Evet, herkese tekrar merhaba. Hatice Aktaş, eğitimci yazar. <clears throat> Evet arkadaşlar, konumuz gene ilişkiler. Şimdi özellikle 6-7 tane bizi takip eden arkadaşlarımızdan gelen sorular. Sorulardan bir tanesi, ayrıldım fakat unutamıyorum. Ayrıldım, bir yıl geçti aradan, hala onu bekliyorum. 7/24 onu düşünüyorum. Ondan başka hiçbir odak noktam yok. Ayrıldıktan sonra hatalar yapmaya meyillendim gibi. Ayrılık acısını nasıl giderebilirim? Bu evlilikte olabilir, ilişkilerde olabilir, hepsi. Yani hepsini kapsayabiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Sizin <clears throat> güvenilir bir alanınız vardı. Sabit, hayatınızda alışkanlık haline getirdiğiniz, sürekli konuştuğunuz, mesajlaştığınız, aynı hayatı paylaştığınız bir kişi vardı. Ve bu kişiyi siz bir takım olaylardan dolayı ya siz terk ettiniz ya da o terk etti sizi. Fakat bu süre zarfında normalde bir ilişki 3 ayı geçtikten sonra artık sana bu ilişki bağımlılık, alışkanlık haline dönüşmeye başlar. Hani çok eskilerden bir şarkı vardı. Sevmekten daha kolay, yok daha zoru alışkanlık diye. Şimdi o şarkıyı söyleyen kişiyi hatırlamıyorum. Çok güzel bir kadın. Hatta şu an çok zayıf. Onu hatırlamıyorum. Evet, işte burada bir alışkanlık ve bir bağımlılık hali oluştu. Çünkü 3 ayı geçen bir ilişki size artık yavaş yavaş bağımlılık yapmaya başlar. Şimdi nasıl bağımlılık yapar? Sürekli onunla konuşursunuz, mesaj atarsınız, aynı evdeyseniz, evliyseniz bir düzeniniz vardır. İşte kahvaltı sofrası, alışveriş, bilmem ne bilmem ne, bir sürü bir sürü daha alışkanlık yapabilen, bilinçaltımıza yerleşen, güvenilir alana yerleşen bir sürü bilgi ve kayıt vardır. Bu otomatikman birdenbire kayba uğradığı zaman bu ölüm bile olabilir. Yani mesela 10 yıl boyunca eşini kaybettikten sonra 10 yılın sonunda ve çok genç yaşta kaybedip 10 yılın sonunda hala eşini düşünen, onun yanına gitmeyi bekleyen kişiler var. Şimdi şöyle düşünelim.
Ben 16 yaşından beri kişisel gelişim alanında ilgim başladı ve şu an 43 yaşındayım. Yıllardır ilişkileri, aldatmaları, spiritüel, kişisel gelişim, psikoloji yönünde hep inceledim. Binlerce danışanım oldu. Binlerce insana baktım, kendi hayatımdan örneklerim oldu. Ve benim karşıma çıkan hep şu oldu. Siz kendi öz değerinizin, kendi öz varlığınızın bir tane olduğunu, tek bir lem olduğunu fark etmediğiniz sürece sürekli birilerine bağımlı yaşamak için mecbur bırakılırsınız. Bu hem sizin kendi kayıtsal kodlarınızdan kaynaklanır hem de karşı tarafın kayıtsal kodlarından oluşur. Şimdi ben yalnızlığımı çok seviyorum, yalnızlığıma aşığım cümlesini kullandığım zaman benim yakınlarım bana diyor ki ya nasıl bu kadar da uzun süre yalnız kalma sevmek. Şimdi senin eğer hayatında hobilerin yoksa, bir takım uğraşların yoksa, bir takım üretkenliklerin yoksa, odak noktan sadece ilişki boyutundaysa, aşk boyutundaysa ve sen kendini sadece o ilişkiye adadıysan, sadece Kipa'da bir aile kulübünde bir seminer vermiştik 3-4 yıl önce Edirne'de. Ben orada demiştim ki kadınlarımıza, %80'i beni dinleyen kadınlardı, dişillerdi. Lütfen kendinizi kendinize adayın demiştim. Kendinizi eşinize, çocuğunuza tamamen adadığınız zaman, sizin hayatınızdan çocuklarınız gittiği zaman, eşiniz gittiği zaman, o bağımlı olduğunuz kişi gittiği zaman yaşayacak hiçbir sebep bulamazsınız ve çok büyük bir yalnızlık ve boşluğa düşersiniz. Bu yalnızlık duygusu size hata yapmak için, yeni birilerini hayatınıza almak için yollar açar demiştim. İşte burada kendinizi kendinize adayın cümlemden benim birkaç tane eril enerji rahatsız olmuştu. Neden? Çünkü onlar adanmayı seviyordu. Yani adanmayı. Bir kadının onlara adanması gerektiğini düşünüyorlardı. Oysa ki herkes kendini kendine adamalı arkadaşlar. Şimdi ayrıldınız, artık obsesyon konumuna geldi. Yani takıntı haline dönüştü. Ve karşı taraf kesinlikle bir adım atmıyor, gelmiyor, aramıyor ve sormuyor. Eskiyi bitirmeden yeniye yol açamazsınız. Eskinin enerjisinden, eskinin o yaşanılan olumlu veya olumsuz duygularından kurtulmanız lazım. Kurtulmak için neler yapabilirsiniz? Evet, önce kendiniz kabule çekmeniz lazım. Evet, benim ilişkim, benim evliliğim bitti.
Ve ben artık yeni bir yoldayım. Önce yalnızlığınızı kabullenin. Yalnızlığınızdan zevk alın. Kendinize hobiler, arkadaşlar toplantısı ya da farklı farklı o birlikteliğin içinde yapamadıklarınızı yapmaya çalışın. Sürekli o kişiyi rahatsız ederek, arayarak, sorarak ya da onu gözlemleyerek, storylerine bakarak, ondan sonra onu sosyal medyalardan takip ederek hiçbir şey kazanamazsınız arkadaşlar. Hatta ve hatta bazı arkadaşlarımız ne yapıyor? İşte o kişiyi kaybetme duygusundan dolayı öyle büyük bir öfke ve cinnet geçiriyor ki onun karşı tarafın özel hayatının dengesini bozacak kadar rahatsız etme güdüsüne giriyor. Şimdi eğer gerçekten çok muhteşem bir birliktelik, ilişki ve aşk var olsaydı sizce biter miydi? Bitmezdi. Eğer gerçekten sizin aranızda ruhsal bir bağlantı olsaydı, bir ikiz ruhunuz, bir ikiz aleviniz ya da bir çift ruhunuz, eş ruhunuz olsaydı biter miydi? Bitmezdi. Mutlaka bir şekilde ortak yollar bulunup bir araya tekrar gelirdiniz. Demek ki burada bir taraf seni kendinden özgürleştirmiş. Özgürleştirme kararı almış. Yani bu ilişkinin bitmesine ve kendini senden özgürleştirme kararı almış. Burada eğer artık takıntı haline dönüştüyse %100 yardım alman lazım birinden. Yardım almadan bu kişiyi tamamen kendi benliğinden, kendi düşünsel alanından ve kendi hayatından enerjisini yok edemezsin. Yok edemediğin sürece de düşünsenize, şöyle düşünün. Kişi 45 yaşında 10 yıl önce boşanmış, kimseyi hayatına sokmuyor. Neden? Hala geçmişi yaşıyor çünkü. Hala geçmişin içinde. Sen geçmişin içinde var olduğun sürece geleceği göremezsin ki. Yani belki gelecekte iyi veya kötü bir şey yaşayacaksın ama o yaşadığın şey sana bir şeyler öğretecek. Ama sen 10 yıl öncesinde bitmiş bir ilişkinin hala içindeysen, bunu çözümleyemediysen ve bu kişiyi özgürleştiremediysen, demek ki sen de artık oturup kendinde neden, sebep, sonuç yasalarını araman lazım. Ve bunları sonuçlandırıp kendini pozitife çekip bir silkelenip tekrardan hayat hikayeni tekrar sıfırdan yazma eğiliminde olman lazım. Şimdi Belki gelir, belki pişman olur, belki beni arar. Siz bu enerjiyi bırakmadığınız sürece bu enerji zaten size geri dönüş yapmayacaktır. Bundan %100 emin olun. Çünkü Mevlana'nın bir sözü var. Yakmadan, yanmadan yakamazsın. Sen yandın, yandın, bekledin, mücadele ettin. Artık özgür bırak ve sonra karşı tarafın yanma gibi bir ilahi bir enerji ona veriliyorsa işte o zaman o senin için yanmaya başlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle dediğim gibi kendimizi yalnızlığımızla ve aynı zamanda kendimizi keşfetme yolculuğunda oturup bir düşünelim. Bu ilişki neden bitti? Ve bu ilişkinin bitme nedenleri ve sebepleri. Bunları bulduktan sonra oturup tekrardan bir düşünelim. Biz yaşayamadıklarımızı, ukdelerimizi hiç yaşamayıp bu yaşamda oturup bekleyecek miyiz? Yoksa Mümin Sekman'ın kitabında yıllar önce okumuştum. Hiç unutmuyorum o hikayeyi. Bir tane küçük balık var, bir tane de büyük balık var. Bu büyük balıkla küçük balığı aynı şeyin içine konuluyor. İşte artık fanusta diyebiliriz, büyük bir cam fanusta diyebiliriz. Onun içine konuluyor. Çok dikkatimi çekmişti bu. Hatice sen küçük balık demiştim. Kendin sen küçük balıksın. Öteki de büyük balık. Şimdi büyük balık ve küçük balığın arasına bir set koyuyorlar camdan. Ve büyük balık küçük balığı yemek için defalarca gidip o cam sete vuruyor, geri dönüyor. Tekrar vuruyor, tekrar geri dönüyor. Tekrar vuruyor, tekrar geri dönüyor. Ve en sonunda diyor ki vazgeçmişlik, yani ben buna ulaşamayacağım diyor ve pes ediyor. Sonra o cam fanusun içinden o cam bölmeyi çıkartıyorlar. Ama bizim büyük balık vazgeçmişlik hali olduğu için pes etme hali tekrardan küçük balığı yemek için bir kez daha mücadele etmiyor. Şu şekilde düşünelim arkadaşlar. Bir ilişkiniz yürümedi diye başka bir ilişkiniz yürümeyecek anlamına gelmiyor. Ama takıntı haline getirdiyseniz ilişkinizi ve yıllardır, aylardır bu psikolojiden çıkamıyorsanız mutlaka ve mutlaka terapist arkadaşlarımızdan yardım alıp kendinizi bu ilişkiden özgürleştirip ve hayat tekamülüne, ilişki tekamülüne, aşk tekamülünüze devam edin. Hepinizi seviyorum, sevgiler diliyorum. Tekrar görüşeceğiz.